Canımın içi, niye şaşkın şaşkın bakıyorsun? Güzel kızım, yatağımızı toplayacağım. Çarşafımız yamulmuş, o yüzden bunu yere koydum. Seni yataktan atar mıyım hiç? Ay başına geçti de üzülür. Kız. Gümüş. Annem seni hiç atar mıyım ben? Küsecek bir şey yok ki bunda güzel kızım. Çarşafımızı düzeltip geri yatağımıza koyacağım bunu. <laughs> Doğru söylüyorum tabii. Küstün mü sen? Kıyamam ben sana. Oy kız eşek sıpası. Gel seni bir seveyim. Gel seni bir seveyim. Gel seni bir seveyim. Oh, oh, oh. Ben seni atar mıyım aşkım? O yatak bizim çarşafımız bozulduğu için çıkarttım. Gerçekten. <laughs> Allah'ım bu kadar duygusal bir kedi olamazsın ya. Boynunu da büker. Tamam hemen koyuyorum. <laughs> Tribini yerim ben senin. Tribini yerim ben senin kızım. Yok yok burada yatma aşkım. Hemen yukarı koyuyorum ben onu. Tamam mı? Hemen koyuyorum hadi.